Kırklareli'deki bir çiftlikte tavuklar dış seslerden etkilenip üretim düşmesin diye ilginç bir yönteme başvuruldu. Günde 10 saat tasavvuf ve Türk sanat müziği dinletilen 500 tavuk hem stresten uzaklaştı hem de daha çok yumurtlar oldu.
Kırklareli'nde yumurta üreticisi Sinan Topçu verim kaybını önlemek için ses sistemi döşetip tavuklara müzik yayını yaptı. Sinan Topçu'yu buna yönelten etken dış ortamdan gelen sesler oldu. Seslerin tavukları rahatsız edip strese girmesini istemeyen Topçu hemen harekete geçti.
Tavuklarımız ürkek olduğundan yoldan araçlar geçtiğinde korna yapıyorlar ve tavuklar bundan ürküyorlar. Ve biz de bunlara müzik dinletisi yapıyoruz.
Çiftlikteki 500 tavuğa günde ortalama 10 saat tasavvuf ve Türk sanat müziği dinletildi.
Müzik bunların streslerini alıyor. Tavuk kendini müziğe adapte ettiğinden diğer gelen seslere odaklanmıyor, ürkmüyor.
3 ay önce başlanan uygulamada olumlu sonuç alındı. Sinan Topçu gelinen noktadan memnundu.
Bu şekilde daha iyi yumurta verimi aldığımızı düşünüyoruz.